doksan yedinci gece olunca demiş ki, işittim ki ey bahtı güzel şah, yaşlı felaketler anası sözünü şöyle sürdürmüş. Bana gelince elimden geldiğince acele Konstantiniye surları önündeki ordumuza gidecek ve kafirlerin elinden sizi kurtarmak için destek arayacağım. Dolayısıyla Müslüman kardeşlerimizin gelmesini beklerken ruhlarınızı kuvvetlendirin ve orduların yüce efendisi Tanrı'ya hoş görünmek için kılıçlarınızı kafir kanında ısıtın diyerek sözünü sürdürmüş. Bunun üzerine iki kardeş saygıdeğer Çilekeş'in ellerini öpmüş ve ona özverisi için teşekkürler etmiş ve ona ama ey aziz Çilekeş, bütün çıkış yerleri Hristiyanlarca tutulmuş ve bütün tepeler üzerine yağdıracakları taş yağmuruyla seni öldürebilecek düşman savaşçılarıyla dolu iken bu boğazdan nasıl olup da çıkacaksın diye sormuşlar. Ama hain ihtiyar, Allah beni onların gözünden korur, görünmeden geçer giderim ve şayet görecekleri tutarsa bana hiçbir kötülük yapamazlar. Çünkü gerçek kullarını korumayı ve onu tanımazlıktan gelen insanları kahretmeyi bilen Tanrı'nın elinde olacağım yanıtını vermiş. Bunun üzerine Şarkan ona sözlerin gerçeği ifade ediyor ey aziz Çilekeş. Çünkü seni savaş alanında kendini yiğitçe savaşmaya verdiğini ve bu köpeklerin hiçbirinin sana bakmak için bile yanına yaklaşmaya cesaret edemediğini gördüm. Şimdi artık bizi ellerine alıp kurtarmaktan başka sana yapacak iş kalmıyor. Ne kadar çabuk gidip bize yardım sağlarsan o kadar iyi olur. İşte gece oldu. Karanlıktan yararlanarak Yüce Tanrı'nın koruması altında yola çık demiş. Bunun üzerine lanetli ihtiyar kendisi ile birlikte düşmanlara teslim etmek üzere Davül mekanı da götürmek istemiş. Ancak bu garip davranışı Çilekeş'e karşı içinde pek güven duymayan Vezir Dendan, Davül mekana bunu yapmaktan sakınması gerektiğini söylemiş ve lanet olası kadın Vezir Dendan'a bir yan bakış fırlatarak tek başına çekip gitmiş. Zaten ihtiyar kadının Hristiyan ordusunun başkomutanının kellesini bu korkunç savaşçıyı kendisinin öldürerek ele geçirdiğini söylemesi de yalanmış. Çünkü dövüşmenin kızıştığı bir sırada yüz seçkin Müslüman savaşçıdan biri tarafından zaten öldürülmüş olan bu kimsenin sadece başını kesmekten başka bir şey yapmamış imiş. Ve bu Müslüman savaşçı da bu yiğitliği hayatıyla ödemiş bulunuyormuş. Çünkü Hristiyan komutan ruhunu cehennem zebanilerine teslim ederken Hristiyan erler Müslümanın mızrağıyla komutanlarının vurulup öldürüldüğünü görünce kılıç darbeleriyle onu delik deşik etmişler ve parçalamışlar.
Ve bu iman sahibinin ruhu ödüllendirilerek Tanrı'nın elinden hemen cenneti boylamış. Geceyi mağarada geçirmiş olan iki şaha, Vezir Dendan'a ve kırk beş savaşçıya gelince şafak vakti uyanmışlar ve sabah ibadetlerini yerine getirmek üzere gerekli abdesti aldıktan sonra namaza durmuşlar. Sonra yürekleri ferahlamış ve savaşa hazır olarak ayağa kalkmışlar ve o gün kalabalık düşmanlarını epeyce bir kıyıma uğratmışlar. Kılıçlar kılıçlarla tokuşmuş ve kargılar kargılarla, mızraklar zırhlara çarpmış ve savaşçılar kana susamış kurtlar gibi savaşa atılmışlar. Şarkan ile Davül Mekan da o kadar kan akıtmışlar ki vadinin ırmağı kanla dolup taşmış. Vadinin kendisi de ölü yığınlarının altında kaybolmuş. Yeniden gece olunca anlatısının burasında Şehrazat günün doğduğunu görerek yavaşça susmuş. Şah Ömerü'n Neman ve Şaşırtıcı Güzellikteki iki oğlunun öyküsünün elli beşinci bölümünde buluşmak üzere. Hoşça kalın.